Emlakta A'dan Z'ye tek isim Sadık Deveci, NRW Ekspres'ini sunar.
Almanya'nın Krefeld şehrinde de 24 Kasım Öğretmenler Günü coşkuyla kutlandı. Temsilcimiz Arif Karaca, başarılı iş adamı ve Anadolu Türk Spor'un başkanı Sadık Deveci ile birlikte Krefeld şehrinde öğretmenlik yapan Tuncel Ceylan ve Bahar Ürküt'ün Öğretmenler Günü'nü kutladı. Sadık Deveci'nin başarılarından dolayı yılın öğretmenleri seçtiği öğretmenlerden göreve yeni başlayan Tuncel Ceylan, duygu ve düşüncelerini şöyle ifade etti.
İlk başta söylediğim gibi çok heyecanlanıyor insan. Çünkü ilk defa böyle yaşadığım bir şey oluyor. Ondan evvel üniversitedeydin, hani öğretmen adayısın falan derken. Şimdi öğretmenler gelip seni öyle saygıyla karşılaman, yani belli bir yaşa bir yere oturuma ermeyin hiç belli oluyor.
Evet, buradan Öğretmenler Günü'nde bir öğretmen, genç öğretmenimiz ne gibi mesajlar vermek ister buradan ATV kanalıyla?
Evet. Dünyadaki bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutlarım en içten dileklerimle ve çok güzel bir meslek eğittiğimizi, yani çocukların çok önemli bir yerlere getirmemizi temin ederim.
Türkçe öğretmeni olan Bahar Ürküt ise bütün öğretmenlerin gününü kutlayarak Almanya'daki zorlu çalışma koşullarından bahsetti.
Bizler burada bayağı değerli, artık değerli insanlar haline geldik. Çünkü çok azınlıktayız Türk öğretmenlerimiz. Ne yazık ki bir Alman öğretmenden karşılaştırdığımız zaman bizleri bayağı meslektaşlarımın çok büyük problemlerimiz var. İlk başta maaşımız aynı eşit düzeyde değil, çalışma saatlerimiz, bir Alman öğretmene
Çalışma saatleriniz çoğaldı değil mi efendim? Biraz daha.
çoğaldı, çoğaldı. Şöyle çocuklarımız mesela bir Alman öğretmenin 25 çocukla ilgileniyorsa biz en azından bir 100, 140 öğrenciyle ilgilenmemiz gerekiyor ve de aynı zamanda ailelerle ilgilenmemiz gerekiyor.
İş adamı Sadık Deveci de her türlü koşulda görevlerini en iyi şekilde yerine getiren öğretmenlerimizin başarılarının devamını dileyerek onlara çiçek verdi.
Artık bu küçük bir hatırlama şeklinde bir şey düşündük. Öğretmenlerimizi hatırlamak için. Çünkü geleceğin çocuklarını yetiştiren bu öğretmenlerimize her şey, yani bu çek çok küçük bir hediye. Daha büyük hediyeler olması lazım normalinde. Ama bugün bu küçük hediyeyi kabul etmelerini diliyoruz ve başarılarını diliyoruz.
Estağfurullah. Düşündüğünüz için yeter, sağ olasınız.
Dediğimiz gibi, biraz önce söylediğim gibi öğretmenlerimizi senede bir defa hatırlamamız lazım. Normalinde öğretmenlerimizi her zaman hatırlamamız gerekiyor. Böyle bir günde senede bir defa olsa gene bizim gönlümüzde her zaman sizlerin yerleri var. Çünkü bizim çocuklarımız sizlere emanet. Çünkü ilk dersleri sizden alıyorlar, ilk bilgileri sizden alıyorlar. O yüzden siz çok önemli kişilersiniz bizim için. Bundan sonraki başarılarınızı temenni ediyoruz. Nice nice mutlu günler temenni ediyoruz sizlere.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, çok teşekkürler.
Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletine bağlı Mönchengladbach şehrinde yabancı sivil toplum örgütü başkanları 2010 Şubat ayında yapılacak olan uyum meclisi seçimi için bir araya geldi. İtalyan, Yahudi, Rus, İspanyol, Yunan ve Afrika grubu ülkelerine mensup sivil toplum örgütü temsilcileri ilk önce Bilal Camii'nin içini gezdiler. Caminin lokal bölümünde yapılan toplantıda Mönchengladbach Uyum Meclisi Başkanı Gülistan Yüksel, 4 ay önceden hazırlıklara başlamalarındaki amacı anlattı.
İlk çalışmamıza tabii çabuk başladık. Hazırlıklar çabuk olması lazım. Çünkü bu sene Aralık'ın 28'ine kadar adaylar belirlenmesi lazım. Ondan sonra biliyorsunuz kağıtlar hazırlanacak, postalanacak derken 7 Şubat hemen geliyor. Bizim amacımız bu toplantıyla adaylarımızı ilk etapta hazırlamak. Çünkü maalesef uyum meclislerindeki adaylarımız, yani kimseye şey yapmak istemiyorum ama biraz daha ciddi almamız gerekir. Bu işler fahri olarak yapılıyor. Çok yorucu, zaman alıyor. Bunları ciddiye alırsak sanırım kendi vatandaşlarımız için daha başarılı olabiliriz. Bunun yüzden ilk etapta bugün derneklere sunacağız. Önümüzdeki hafta bir çalışma daha yapacağız. Halka açılacağız. Bakalım sonuçta ne olacak?
Uyum Meclisi için büyük destek veren Milli Görüş Mönchengladbach Şube Başkanı ve Bilal Camisi Yönetim Kurulu Başkanı Selim Bilgin ise Uyum Meclisi'nin gelecek sene daha iyi olacağından emin.
Yeterli tabii, daha güzel çalışmalar mutlaka yapabilirler. Özellikle eksiksiz katılımlarını bekliyoruz arkadaşlarımızdan. Ama Allah nasip ederse zaten ikinci aydaki tekrar seçimde diğer arkadaşlarımızı değerlendireceğiz. İnşallah daha büyük bir daha güçlü bir kadroyla inşallah uyumla tabii görevlerini ifa etmelerini, çalışmalarını tabii bekleyeceğiz.
Daha güçlü bir uyum, değil mi?
Sivil toplum örgütlerinin temsilcileri yapılan bu ilk toplantıdan memnun olarak ayrıldılar.
Emlakta A'dan Z'ye tek isim Sadık Deveci, NRW Ekspres'ini sundu.
Avrupa İslam Üniversitesi Rotterdam'daki yeni binasında çok sayıda konuğun davetli olduğu bir törenle bir açılış gerçekleştirdi. Açılış törenine Avrupa İslam Üniversitesi'nin Belcika ve Türkiye'deki diğer şubelerinden de temsilciler davetli olarak katıldı.
Program öncesi Yılmaz Mutluer, neyi ile davetlilere bir müzik dinletisi sunarken Avrupa İslam Üniversitesi'nin kuruluş öyküsünü anlatan sinevizyon gösterisi ilgiyle izlendi.
Yüksek öğretim alanında yeni bir solukla kurulan Avrupa İslam Üniversitesi, taşıdığı misyonun ne kadar önemli olduğunun farkında.
Türkiye'yi temsilen Profesör Doktor Ahmet Ağırakça, Belcika Şubesi'nden Doktor Mustafa Dönmez, OTİAD Yönetim Kurulu Başkanı Turgut Torunoğulları ve çok sayıda vatandaşın katıldığı açılış töreninde Rektör Profesör Doktor Nedim Bahçekapılı bir konuşma yaptı.
Bizim dinimiz her şeyden önce ilme çok büyük bir değer verir. İslam ilim, düşünce, fikir dinidir.
Çok anlamlı mesajlar veren Profesör Doktor Johan Moleman ise İslam bizim için bir ilham kaynağıdır. Bizim ilk hedef kitlemiz Müslümanlardır ama biz modern bir üniversite olarak bütün kültürlere açığız. Müslümanlar olarak hepimiz İslam dininin bir bireyiyiz ama Avrupalı Müslüman ilim adamları olarak Doğu yerine Batı'da yaşayan Müslümanların sorunlarına öncelik vermeliyiz dedi.
Een deel zijn in een universele interactie.
Törenden sonra sorularımızı yanıtlayan Rektör Profesör Doktor Nedim Bahçekapılı, diğer ülkelerdeki bürokratik engeller nedeniyle İslam Üniversitesi'nin merkezini Hollanda'da kurduklarını söyledi.
Efendim biliyorsunuz din sonuçta sosyal bir olgu. Müslümanlar bir bölgede bulunursa, bir coğrafyada bulunursa orada mutlaka dini eğitimleri de hayatlarının bir parçası olarak bulunması gerekiyor. Buradan hareketle biz Hollanda'da yaşayan aşağı yukarı 1 milyona yakın nüfus özel anlamda, bütün Avrupa'da yaşayan Müslümanlar için de genel anlamda burada bir akademik düzeyde eğitim vermeye çalışıyoruz. Bu toplumda hizmet sunacak dini önderler, imamlar, manevi rehberler yetiştirmek için bir program icra ediyoruz. Hollanda'da kurulmasına gelince bu daha ziyade kanunlardan kaynaklanan bir konu. Yani müstakil bir üniversite, İslam Üniversitesi kurma konusunda Hollanda anayasası ve kanunları daha esnek ve bu işe daha müsait.
Rotterdam'da 12-25 yaşları arasındaki genç Türk kızlarının sorunlarını birlikte tartışabilecekleri özel bir buluşma merkezi açıldı.
Merkezin adını daha sonra koyacaklarını söyleyen Kızlar Lokali Müdürü Pedagog Sevim Hülya Geridakan, genç kızların alkol, uyuşturucu ve fuhuş batağına düşmelerinin önüne geçmek, bunun yanında şimdi genç kız, daha sonra yetişkin bir bayan olmanın püf noktalarını öğretmek gibi görevleri üstlendiklerini söyledi.
Amaç genç kızlarımızın burada, aslında yaş ayrımı yapmak istemiyorum, 12-25 yaş arasındaki genç kızların burada eğitilmesi. Burası bir eğitim enstitüsü olacak kızlar için. Her alanda psikolojik, fizyolojik ve topluma kendilerini adapte açısından.
Kızlar Lokali'nin açılışında hazır bulunan anne ve babalar, böyle bir yerin gerekli olduğunu ve gönül rahatlığıyla kızlarını buraya göndereceklerini söylediler.
İştenlikle yani dışarılarda boş zamanlarında dışarıda boş gezmektense dükkan falan, yani bizim biliyorsunuz genç kızlarımız falan dışarıda dükkan falan.